Anda e, ayak izi hem sağ ayaktır hem sol ayaktır bu. E, ve Allah tarafından yapılan bir şeydir bu. E, basınçlı yer çekimi var bunda. E, hem sağ ayaktır hem için bilim adamların gelip bunu incelemeleri için ricada bulunuyoruz. E, bence ilk insanlık tarihi çıkacak meydana. E, teori olarak da Adem Aleyhisselam e, biliyorum. Öyle görünüyor. Çünkü komple tahıldır. Tahıl da şöyle, buğdaydır, arpadır, mercimektir, mısırdır, İran pirincidir, e, e, nohuttur. Su döktüğünde komple canlanıyor. Buyurun. Komple canlanıyor. Ee, yani böyle bir nesnenin dünyada ilk oluşu, ilk defa böyle bir şeyin çıkması herkesin dikkatini çeker bence bu konu. E, Şırnak bölgesinde bulundu bu. E, buyurun. Ve İran pirinçleri de mevcuttur burada. Buyurun. Baş parmağı. Topuğun altındaki nasır dahi bellidir burada. Buyurun. Yani büyüklerimizin bunun incelemesini istiyoruz. İnşallah e, gündeme güzel bir şey düşecek bu. E, birini tepesi olduğu mevkide buldum. Tabii o boş arazide buldum bunu. E, getirdik, çamurun içindeydi. Getirdik, yıkadık. Ondan sonra bir ayak izi olduğunu keşfettik. Hem sağ ayaktır hem sol ayaktır. E, o şekilde bazı bilim insanlara attık, gösterdik. Onlar da dedi ki siz bunu kalıba koymuşsunuz, çıkartmışsınız bu şekilde. Komple zaten tahıl. Tahılları da mevcut olan tahıllar da buğdaydır, arpadır, mercimektir, nohuttur, efendime söyleyeyim pirinçtir. Ee, bunlar komple mevcut. Ee, e, e, bu şekilde hem sağ ayaktır hem sol ayaktır. Ee, ve taşa benzemiyor. Mermer de değil. Bunun madeni biraz farklı. Çünkü basınçlı bir şey bu. Ee, o şekilde nasır altındaki, ayağın altındaki nasır da bellidir burada. Gerekenin yapılması, incelenmesi için efendim.